Ağlamaktan geldi. Ben de biraz duygusalım, ağladım ben de. Sonra geldi oturdu. Neden düşürdünüz, neden öldürdünüz demedim yapma. Öyle dedi.
Demedim mi yapma. Neden öldürdünüz dediğini iddia ediyorsun sen.
Evet. Evet, ben de kaçtım Çiğdem'in evindeydi yılan. Dedim gel, bir kadın gelmiş öyle şeyler diyor. Gel dedim, insanlar zaten şey yapmış, senin günahını alıyor. Öyle dedim ben.
Hı hı.
Sonra geldi teyzesiyle onun yanında ağladı. Annem gitti bilmem ne. Ben Azra'ya nasıl bakayım, ağladı. O da biraz öyle sanki şey yaptı onunla. Sonra ne konuştular bilmiyorum ama her gece bunlar valizi hazırlıyorlardı.
Hı hı.
Bunlar Sultan için, yılan için her gece sabah gelecekler, sizi alacaklar. Yemek yiyin orada. Bilmem ne yiyin, öyle şeyler.
Yani yanında durdu bu konuda da. Oysa geldiğinde de biliyordu annesine attığını diyorsun sen Kervan iddiana göre.
Evet, evet. O ilk bak orada ben şimdi diyeyim mesela delil yanında var, delil yok ama orada 20 kişi oturmuştu. Hatta bir kere bence Bircan abla da bunu aynı televizyonda söyledi. İlk teyzesi geldi. İnsanlar demişler orada belki 10 kişi 15 kişi vardı. O ben kendim kulağımdan duydum yani.
Bir dakika. Ha. Bağlansın tabii konuşalım. Raşit Bey için diyor ki eşi bizi aramış. Onu da soralım. Esra Hanım niye böyle söyledi? Raşit üvey kardeş diyor. Ona miras düşmez diyor.
Doğrudur, doğru. Düşmez.
Doğru diyor Hasan Hocam.
Doğru.
Eğer Raşit Bey öyleyse miras düşmüyorsa tamamdır.
Kadere kalır bütün miras.
O zaman bir tek kadere kalır. Ama ben yine de Raşit Bey'e soracağım. Tamam miras size düşmüyor ama niye ilk gün yapmadınız? Biz burada bas bas bağırdık, yalvardık.
Tabii.
Yani en azından bizim yanımızda durun diye. Çünkü yani bir problem olabilir. Bununla ilgili bakın çok şüpheli durumlar var. Gelin birlikte savaşalım, gelin birlikte yapalım dediniz, yine yapmadınız. Tamam miras size düşmüyor ama kadere düşer.
Tabii tek mirasçı kader olur. Bütün mal varlığı kardeşi Kader Tut'a kalır.
Görüyor musunuz? Ama Kervan'a diyor ki şimdi Kervan kader diyor. Bir daha söyle Kervan.
İlk içeriye geldiği zaman neden düşürdün, neden şey yaptın, öldürdün onu demedim yapma.
Geldi.
Onu dedi.
Demedim mi yapma çok önemli bir cümle, biliyor musunuz?
Evet.
Demedim mi yapma.
Herkes duydu yani, ben değil.
Daha önce de demek Kader Hanım'a söylemiş o zaman.
O, yani ben öyle duydum. Ben onu tanımıyordum bile. Bilmedim kimdir.
Hatta sen de gidip
Hatta saçı kısaydı kadın bu arada, öyle kısa yani. Ama biliyorum bir ay öncesi Güllü'yle çok büyük kavga ettiler evde.
demedim mi sana yapma. Yani ona daha öncesinde annesini öldürmekle ilgili bir şeyler söylemiş.
Bu şey de dedi o hayatta pencerenin yanına gitmez. Onu da dedi. Yani öyle konuşuyordu, ağlama.
Teyze de öyle dedi. Hayatta pencerenin yanına gitmez. Bakın Tuğberk de aynı şeyi söyledi ifadesinde.
Evet.
Teyze de gelip demiş ki hayatta pencerenin yanına gitmez.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Ah ah ah, biz günlerce bunu konuştuk da siz neden çıkıp söylemediniz Kader Hanım? Keşke deseydiniz bu kız yaptı, bana da öncesinde söylemişti.
Esra Hanım
Ben sana demedim mi yapma diye. Niye şimdi hem de Tuğberk de şey olsun tabii. Niye şimdi acaba?
Esra Hanım şimdi bu Güllü rahmetli bu kadar insanlar onu seviyor, bu kadar insanlar durdu. Biz de dahil tabii ki anne olarak. Bunlar kırgı yapmadılar. Teyzesi de gelmedi. Yılan da gitmedi. Kırgı gitmediler ki.
Kırkını yaptınız, yapmadılar.
Yapmadılar. Yapmadılar. Yılan da gitmedi. Teyzesi de gelmedi. Hatta ben dedim hazırlık yapayım yani. Kırgı bizim yanımızda önemlidir.
Evet. Ha, sen mi hazırlık yaptın kırkı için?
Ne? Hayır hayır ben yapmadım ki.
40 mevlütü.
O ne dedim, ne yapacaksın dedi, gitmiyoruz. Ya teyzesi de gelmedi.
Hadi tamam, Tuğyan belki bu kadar linç edildi ve aslında tepki koyulduğu için de teyze niye gelmiyor?
O da gelmedi işte ama gece saat 2-3 kimse orada değil ki yani onu da yapabilir.
Zaten kaç kişi yapacak ki 40 mevlüdünü? İki tane çocuğu var, bir tane de kız kardeşi var. Başka öyle çok yakın akrabası da yok zaten. Yani üç kişiden biri yapacaktı. Hiç kimse yapmamış.
Valla ben böyle duyunca işte şimdi kimse gerçekten hani baştan beri savaşan olmadığı için bu konuda gerçekten bence Güllü Hanım'ın halka mal olmuş bir sanatçının o zaman mirası da ihtiyacı olan halktan kişilere verilse sanki çok doğru olurmuş gibi.
Doğru.
Çünkü bu kadın yazık hiç sevilmemiş. Bu kadın gerçekten önemsenmemiş, değer görmemiş hayatında. Olsaydı baştan beri savaşanı olurdu. Hadi kızını anladık. Oğlu deseniz onunla ilgili tam net bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi ilerleyen dakikalarda söyleyeceklerim olacak. Ama diğerleri de öyle. Niye savaşmadınız bu kadın için?
Tabii. Ya öyle diyorsunuz da Tuğberk bilemem diyorsunuz ama bakın kadere yani kız kardeşi bunu defalarca söylemiş. O da Kervan'ın beyanına göre kıza demiş ki Tuğyan'a, ben sana yapma demedim mi?
Hı hı.
Demek ki ısrarcı davranmış yapacak.
Evet. Peki şimdi
Sizce kardeşine söylemişse Tuğberk'e söylememiş olabilir mi ya?
Peki bir dakika Hasan Hocam, bir şey soracağım önce.
Ta görüş...
İzleyicilerimiz sürekli arıyormuş. Diyorlar ki mirasçı kardeş mi olur, bir de torun var. Carmen'e kalmaz mı?
Yok kalır. Carmen'e de kalır.
Ama bölüşülür mü?
Bölüşülür evet.
Kimler mirasçısı olur?
Yani birinci soydan Tuğberk de torun olur o zaman sadece.
Tuğberk diyelim, öyle söyle. Tuğberk olmazsa
Tuğberk olmazsa torunla şeye kalır.
kardeşlere.
Kardeşine kalır. Bir kardeşine.
Şimdi izleyicilerimiz sormuş. Yine kardeşlere kalır mı?
Bir kardeşine. Öbürü üveymiş zaten.
Üveye kalmaz, kadere kalır mı?
Aha. Kadere kalır evet.
Bakın hani bunu şimdi net olarak avukat olarak soralım. Kardeşlere kalıyor mu? Kalıyor. Evet, Carmen'e de kalıyor. Aa bir dakika, şimdi tabii Carmen'i biz unuttuk. Bence Carmen'in hakkı zaten.
Evet. Annesi var.
Ha, o zaman Carmen'in hakkı.
Ona kalsın canım.
Ona kalsın.
Onun.
O şimdi hem annesi böyle çıktı.
Zaten başka kim var?
Ona yıllarca bakmış, anneannesi bu şekilde vefat etti. O zaman Carmen'in hakkı.
Evet.
Ama yasamızda hem Carmen'e hem kardeşlere de kalıyor. Hasan hocamız açıklamış oldu. Şimdi Bircan birazdan çok önemli bir delil olduğunu söyledi elinde. Onunla gelecek. Biz de merak ediyoruz ne olduğunu. Şimdi Tuğberk'in açıklamalarından başlayalım. Bir dinleyelim. Kervan seninle ilgili de önemli açıklaması var.
Annem kervandan nefret ederdi. Birkaç sebebi vardır. İlk sebebi Tuğyan'dır. Tuğyan hayatındaki erkek için etrafını siler. Herkesi karşısına alır. Kervan'la annem ilk tanıştıklarında araları iyiydi. Sonrasında bir şey oluyor. Annem bir gün sahnedeyken Kervan'ın amcası annemle tanışmak için en ön masaya gitmiş. Sahne kültüründe şöyle bir şey vardır. En ön masada oturan kişi paraları sayarak yere attığı zaman o para sanatçı ve saz ekibine verilir. Yine böyle bir sahne sırasında Kervan'ın amcası en ön masada oturmuş. Kervan'ın amcası para saçmış. Annem de bu esnada Kervan'ın amcasının yanına gidip hadi ver bakalım, param bittiyse post makinesi getirin demiş. Bu olay nedeniyle Kervan'la ablam Tuğyan tartışmış. Hatta sonrasında Tuğyan arabanın içinden Kervan'la konuşurken annem Kervan'ın Tuğyan'a zarar verdiğini düşünerek Kervan'ın arabasına ve Kervan'a zarar vermiş. Arabanın plakasını bile hatırlıyordu. Sonrasında Kervan Tuğyan'a annen seni para karşılığında sattı demişti. Ben üçüyle de görüşüp bu durumu düzelttim. Hatta ablam Tuğyan'a çekmiş olduğu mesajlar da mevcuttur. Bu olay sonrasında ablam pencereye çıkıp kendisini atmaya çalışmıştı. İntihar meselesi de budur. Ben daha öncesinde tarihini tam hatırlamadığım dönem ablamın kervandan ikiz çocuğa hamile olduğunu annemden duymuştum. Ablam çocukları düşürdü mü yoksa hastanede aldırdı mı bilmiyorum ama hamilelik sürecini annemden bu şekilde duymuştum. Ablam kervanı seviyordu. Ablamın intihar etme olayında ablam cama çıkıp anneme sen beni öldürdün, sen beni rezil ettin dedi. Ablam hayatındaki erkek için etrafını siler. Ablam kervanı çok seviyordu. Annem kervanın evli olması ve amcasıyla yaşadığı diyalog nedeniyle araları bozuktu. Tuğyan kervan için her şeyi yapabilir. Onun uğruna yapamayacağı şey yoktur. Daha doğrusu yaşadığı tüm ilişkilerde bu modda olur. Karşısındaki erkek için her şeyi yapabilir. Vebal almak istemiyorum ama kervan için öldürebilir. Çünkü ablam ilişki konusunda zayıf karakterli biridir. Kervan için her şeyi yapabilir. Daha önceki ilişkilerinde de böyleydi.
Şimdi Tuğberk ifadesinde dedi ki ablam hayatındaki erkek için her şeyi yapabilir. Kervan'ı da çok seviyordu. O da onun için hani çok önemliydi. Ayrıyeten Kervan'la annemin arası hiç iyi değildi dedi. Kervan ne söyleyeceksin?
Ben tabii ki o muhabbeti biliyorsunuz amcamla beraber.
Evet. Bu arada Kervan ilk bizim yayınımızda amcasıyla hani Güllü Hanım'ı izlemeye gidiyorlar ve amcasından para isteniyor.
Ha. Evet.
O olayı ilk kez bize söylemişti.
Evet. Ha.
Evet Kervan.
O gece ben bir gece oraya geçtim.
Rahmetli benim yanıma geldi. Dedi gel konuşalım. Ben de konuşmak istemedim. Sonrası şey yaptı, arabama zarar verdi. Onu da doğru diyor. Yarın sabah zarar verdi, evet.
Arabanıza zarar mı verdi? Güllü Hanım mı?
Evet, dedi gel benimle konuş dedim, konuşmuyorum. Ben saygı duyuyorum. Yani annemsin, ben sana anne demişim.
Hı hı.
Zaten o günden beri size de dedim, ben engelledim onu. Sonra Yağız geldi bizi barış.
Arabana ne yaptı Güllü Hanım senin?
Yani öyle istiyordu ineyim yani şiddet gösteriyordu o da.
Neden?
İnmek istiyordu, ineyim konuşayım. Bir de o sarhoştu, istemedim öyle hiç konuşayım.
Peki Kervan Bey, şimdi Tuğberk diyor ki orada arabanın içinde aslında Tuğyan'la tartışıyorlardı.
Yo.
Tuğyan'a bir şey yaptığını zannettiği için Güllü Hanım arabaya yaklaştı.
Hayır.
Öyle bir şey yok.
Hayır, öyle bir şey yok.
Tuğyan yanında değil miydi?
Hayır. Sonrası ben istemedim gerçek onu söyleyeyim. Şimdi ben de bir babayım. Yarın bir gün bana dese kızın böyledir böyledir, ben ölürüm yani. İstemedim onları izah edeyim. Sonra Yağız geldi sabah. Dedim doğrudur. Annenle böyle bir saygısızlık yaptı bize. Çok zorumuza gitti. Ama dedim ben senin ablanla benim ne sıkıntım var dedim. Ya dedim bu kadar adamla sevgili olmuş. Bu erkeklerle olmuş. Ben bunları yakalanmışım. Bizim derdimiz bu. Ve beni çalmış. Ve bir kere Güllü rahmetli Gökhan fotoğraf paylaştı.
Gökhan.
Benden para istedi borç.
Güllü Hanım mı?
Evet. Bana borç istedi, dedim yok param yoktur. Gitti onun fotoğraf paylaştı. <laughs>
Gökhan da eski sevgilisin yani.
Eski sevgilisi değildi bak.
Tuğyan'ın eski sevgilisi değil mi Gökhan?
Bak Gökhan yılanla onlar sevgilidiler, bir de ortaktılar. O ev tadilatı şeyleri o zaten amele Gökhan. Oradaki o evi tadilatı yaptılar. Her şeyi 100 TL ise 200 TL para alıyorlardı. Ortaktılar. Çiğdem, Yılan, Gökhan.
Dolandırıyorlardı yani.
Dolandırıyorlardı.
Annesini mi dolandırıyorlardı birlikte?
Evet, Neden Hülya ablaya dedim konuşayım siz şey yapmanız. O da şahittir, o da biliyor yani. O bunu biliyor.
Şimdi Kervan, ben tekrarlayacağım bunu.
Evet.
Bakın ne diyor Kervan biliyor musun? Tadilat oldu ya Güllü Hanım'ın evi. Tuğyan, Gökhan, tadilat yapan Gökhan ve aynı zamanda da Çiğdem ortaktı. Güllü Hanım'a 2-3 katı para söyleyip sonra gerisini alıp üçü kırışıyordu diyor.
Aynı. Evet.
Allah
Bunu anlatmak istiyorsun değil mi Kervan?
Evet evet aynı öyle. İşte bu bir. Benden para çaldı.
Bilir bilir.
Aynı Gökhan'a verdi. Sire numarası da bende var.
Senden para çalıp Gökhan'a veriyordu.
Evet.